Efendim merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Otomobil Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın felsefesi kimini sevindiririz, kimini üzeriz demeden. Gerçekler neyse, piyasa bize ne söylüyorsa biz de size onu söylüyoruz. Yine dop dolu bir piyasa videosu yaptık. Efendim telefonu kaldırıyorlar ve telefondan karşı taraftan şöyle bir ses geliyor. Aradığınız kerize şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Neden? Niye böyle oldu? İşte hepsini konuşacağız. Hani bir şarkı sözü var ya, perdeler kapandı gönül sahnemde, vakit doldu artık bana müsaade diyor. İşte o müsaade kısmına piyasa geldi. Niye geldi? Ne sebeplerle geldi? Hepsini konuşalım. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler demeden önce arkadaşlar her zaman hatırlatmamızı yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak Otomobil Dünyası ailesine lütfen katılın. Daha güçlüyüz sizle. Efendim videoya like atın. Videoyu niye like atın diyoruz? Egolarımızı tatmin etmek için değil. Sizin atacağınız her like'da videomuz üst sıralara taşınıyor. YouTube algoritması bu şekilde işliyor. Videolara nokta dahi olsa yorum yapın ki videolarımız çok daha fazla kişinin etkisi altına girsin. Çok daha fazla kişi YouTube'dan videolarımıza ulaşsın. Ne yapıyoruz bir de arkadaşlar? Sosyal medya hesaplarımızdan videoları paylaşıyoruz değil mi? Hepimizin bir sosyal medya hesabı var. Kiminin Facebook, kiminin Instagram'ı ve arkadaşlarımızı etiketleyelim, atalım. Otomobil piyasasındaki tüm gerçekleri açıklayacağımız piyasa videomuza geçelim. Hadi iyi seyirler. Sevgili arkadaşlar, her defasında bu koltuğa oturup otomobili konuşmak istiyoruz. Opel Astra'nın yeni kasası geldi. Mustang görünümlü ön ızgaralarıyla oldukça etkileyici bir otomobil. Gönül isterdi ki plazalara gidip bu aracı inceleyelim. Sizlere videosunu hazırlayalım. Şartlarını, fiyatlarını söyleyelim. İşte kredi oranlarını hesaplayalım. Bu aracı kaç taksitle peşin almak isteyen nasıl alır, taksitle almak isteyen nasıl alır ve otomobilin artıları, eksileri neler? Bunları konuşurduk. Tekrar giderdik bayilere, galerilere. İkinci el otomobilleri çekerdim sizlere. Biliyorsunuz ikinci el pazarlarına giderdik. Otomobil fiyatlarını incelerdik ve sizlerin önüne bunun videosunu yapardık. Ama nereye kadar? Ta ki bu seneye kadar. Bu sene ne oldu? Otomobil fiyatları öyle noktalara geldi ki artık otomobili anlatmak yerine bayilere gidip bayilerde otomobilleri çekmek yerine galerilere, otopazarlarına gidip otomobilleri çekip izleyicilerimize, takipçilerimize paylaşmak yerine piyasayı anlatmaya, piyasadaki olup bitenleri sizlerin önüne getirmeye çalışıyoruz.
İşte son günlerde nedir durumlar arkadaşlar? Otomobilde olduğu gibi tekstilde, gıdada, konutta her yerde fahiş fiyatlar, yüksek fiyatlar ve alım gücümüzün azalması. Ya fiyatlar artsın, fiyatlar artar tamam da bizim alım gücümüz de ona nispeten artarsa bu onu karşılar. Ama bizim gelirimiz aynı oranda artmadıkça ve giderler roket hızıyla arttıkça herkesin kafasındaki sorular aynı. Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Şimdi bir para biriktirdiğimizi göz önüne alalım. Köşemizde arkadaşlar çalışıyoruz ve elimizden geldiğince bir köşeye para koymaya çalışıyoruz. İşte eskiden hesap yapardın. Ben bu birikimi böyle devam edersem on ay sonra istediğim aracı alırım. Şimdi aynı vatandaş çalışıyor, köşeye bir şeyler atmaya çalışıyor. on ay geçiyor, bir bakıyor araba ondan yirmi ay daha uzaklaşmış. İşte bunun adına enflasyon deniliyor. Siz köşeye parayı koydukça almak istediğiniz şey sizden köşeye koyduğunuz hızdan çok daha fazla bir şekilde artıyor. Artacak artacak endişesi her şeyde olduğu gibi otomobilde de satışları uzun bir süredir yüksek perdeden getiriyordu. Herkes nasıl olsa artacak, elimdeki avucumda ne var ne yok ben buraya basayım, bundan karlı çıkarım, alırım, satarım. Ama ne oldu? Artık arkadaşlar piyasa adeta bir resesyona girdi ve insanların alım gücü tamamen tükenmiş durumda. Vatandaş araç alamıyor. Biz bunu nereden görüyoruz? Biz bunu her ay açıklanan satış rakamlarından görüyoruz. Hem ikinci el tarafı, özellikle ikinci elin tarafının yüksek modelli araçları, düşük kilometreli yüksek modelli araçları ve hem de sıfır tarafı adeta yerlerde sürünüyor. Şimdi bu politika aynı böyle devam ederse otomobil piyasası ülkenin ekonomisini lokomotifi, nasıl olsa buradan vatandaş ilgisini alakasını çekmiyor. Bereket versin, biz devlet olarak vergimizi topluyoruz. Bereket versin, biz bayi distribütörler olarak karımızı otomobilden çıkartıyoruz diyen bir otomobil camiası ve bir devletimizin vergi politikasıyla işler bu noktaya geldi ve burada artık bir Arap saçına dönüştü. İşte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. İşte biz alamayan, almıyoruz değil, alamıyoruz söylemini geçen son videoda arkadaşlar lütfen videoların altına almıyoruz yazmayın, alamıyoruz yazın. Bir yerde yaptığınız paylaşımlarda almıyoruz yazdıkça sizin bu yorumunuzun altına o otomobili satmak isteyenler, o otomobil, otomobil fiyatlarının artmasını isteyenler de almayın bakalım dolar artacak, almayın bakalım yarın kaç paradan alacaksınız gibi söylemler geliştiriyor. Oysa ki sizlerin demek istediğiniz almıyorum değil, alamıyorum. Bu fiyatlara almak istediğim otomobile sahip olamıyorum ama Karşı taraf bu argümanı nasıl kullanıyordu? Alma bakalım ne olacak? Alma yarın bugünden daha fazla olacak diye söyleniyor. O yüzden siz de almıyoruz değil. Bakın alamıyoruz söylemini. Geçen hafta başlattınız bunu biliyorum. Sizler de bunu etiketliyorsunuz. Sosyal medyalarda paylaşıyorsunuz. Görüyorum. Almıyoruz değil, alamıyoruz dediğimiz zaman arkadaşlar otomobil piyasasının artık geldiği bu durum çok daha anlaşılır bir seviyeye gelecek. Bizi yönetenler, otomobil almak isteyenlerin eğer gerçekten bakın konutta geçen hemen dün açıklanan bir arkadaşlar konuttaki artık TOKİ tarafından yüz binlerce ev konut yapılacağıyla ilgili. Çünkü konut tarafında da inanılmaz sıkıntılar var. Kiralar almış başını gitmiş. Ev konut almak isteyen vatandaşlar artık buralardan bu fiyatlardan konut alamıyorlar. Hal böyle olunca da konuta hemen bir düzenleme geldi. Çok da güzel oldu. Yani inşallah bunlar söylenen tarihlerde de bitirilir. Vatandaşlara teslim edilir. Temennimiz bu yönde. Şimdi gelirsek eğer otomobil tarafına arkadaşlar. Otomobilde de artık bakın konutta olduğu gibi radikal bir şeyin yapılması gerektiğini ben belki burada bir yıldır, eğer beni uzun bir süredir takip edenler varsa bir yıldır affedersiniz yani her türlü her yöntemle biz bunları anlattık, söyledik. Dedik ki kardeşim buraya radikal olmayan hiçbir şey artık bu otomobildeki çılgınca yükselişi durduramaz. Burada çünkü enflasyon var. Burada çünkü ürün ithal, yurt dışından geliyor ve bunun üzerine bir de kara borsacılık, stokçuluk ve birden çok böyle e, sıkıntılı durum eklenince artık vatandaş otomobil konusunda aşırı sıkıntılı ve otomobile ulaşamıyor. Bakın arkadaşlar şunu biliyorum. Şimdi diyeceksiniz yakıt, işte kasko, trafik sigortası, muayene ücretleri, bakın onlardan bahsetmiyorum bile. Onlar otomobili aldıktan sonraki evre. Şu anda vatandaşın otomobil almak için bir evresi var. Otomobil fiyatları çok yüksek. Bak burayı konuşuyoruz ya, bura bitmiyor zaten. Video uzuyor, otuz dakikalara çıkıyor ve biz gelmek istediğimiz yere yine gelemiyoruz. Bir de bunun otomobili aldıktan sonraki boyutu var ki orası artık otuz kırk dakikalarla anlatılacak bir tarafı da çoktan aşıp geçmiş durumda. Artık her dört arabadan biri, belki de daha fazlası, bırakın kaskoyu, trafik sigortası bile olmadan trafikte akıyor. Bu otomobillerin bakımları düzenli bir şekilde yapılamıyor. Daha geçen hafta kendi aracımın yağ bakımını değiştirdim. Sadece yağ fiyatı bin iki yüz T L. Bakın içinde bakım ücreti, işletmenin giderleri yok. Sadece yağ ödediğim bedel. Bunun yedek parça fiyatları hepinizin malumu, benim de malumum. Buralar bambaşka sorunlar. Ama otomobil, yani otomobil almak isteyen bir vatandaşın Toroslara seksen doksan bin lira, artık Şahinlere yüz bin T L isteniyor. Arkadaşlar biz geçen sene ikinci el galeri videoları yaparken kırk bin kırk beş bin bandındaydı. Yani inanamıyordu izleyenler. Oraya yorumlar yazıyordu. Abi sen işte çekme şu araçları. Bu gösterme yani göründüğümüz zaman sinirlerimiz bozuluyor. kırk bin liraya Şahin mi olur? kırk beş bin liraya Şahin mi olur? Arkadaşlar şimdi artık o Şahinler kırk beş bin lira değil artık yüz bin lira. Geçen sene arkadaşlar bak geçen sene Renault Megane videosu çekmiştim. Belki tam bir yıl bile olmamıştı. Kampanya yapılmıştı. iki yüz dokuz bin T L'ydi. iki yüz dokuz bin T L. Birçok tepki aldım. Bayiye gittim, videosunu yaptım. İşte abi niye gidiyorsun? İşte bu fiyatlara bu arabayı kim alabilir? Bu nasıl alacağız biz iki yüz dokuz bin T L? Burası bu fiyatlar düşecek. Bunun başka yolu yok deniliyordu. Muhtemelen şimdi aynı Megane beş yüz altı yüz bin T L'leri rahatlıkla gördü. Zaten piyasada şu anda en ucuz sıfır otomobil dört yüz bin T L'nin üzerine çıkmış durumda. Yani bu aya kadar, birkaç aya kadar diyelim arkadaşlar, otomobil satış tarafında herhangi bir düşüş olmaması otomobilin vergisini toplayan devletimiz ve aynı zamanda distribütör ve bayi tarafında da bir paniğe yol açmıyordu. Çünkü neden? Devletimiz yıllık vergi kotasını dolduruyordu ve şuna bakmıyordu. Yani bu otomobili binici mi almış, stokçu mu almış, kara borsacı mı almış? Devletimiz için bu herhangi bir şey fark etmiyor. Yani vergisini alsın. Kara, stokçudan da aynı vergiyi alacak, biniciden de alacak, kara borsacıdan da alacak. Yani hiçbir farkı yok. Devlet gelirini araç satıldığı anda oradan K D V'sini ve Ö T V'sini alıyor. Bu bayi için de aynı şey geçerli. Ha siz almışsınız, hadi onu stoklamak isteyen birisi almış. Hatta o kişi alırsa biraz daha avantajlı bile olabilir. Şimdi o konulara çok girmeyelim. Ama hani oradan da e, sakalını alıyorlardır. Öyle söyleyelim ki bu işler başka türlü zaten dönmez. O öbür türlü size satarlardı bunca zamandır bu araçları. Şimdi iş nerede kızıştı? E bugüne kadar bu teker bir şekilde dönüyordu. Bu işleyiş bir şekilde işleyip gidiyordu. Ama artık arkadaşlar bakın bugüne kadar bayilerde otomobil yokken gelen satış rakamları, biz çünkü hep diyorduk ya işte bu otomobiller biniciye gitmiyor. Bu otomobiller trafik akışına karışmıyor. Bu otomobiller alınıyor, A noktasından alınıyor, B noktasına da çekicinin üstünde gidiyor. Bırakın hani araç showroom'dan lastiklerin üstünde gitmiyor yani. Çekicinin üzerinde gidiyor. İşte bu satış rakamları bir yıldır bu şekilde seksen bin, seksen bin, seksen bin adet çıkıyordu. Bazen üstünde çıkıyordu. Bazen yetmiş beş bin adet çıkıyordu. Ve bu sıkıntı olarak görünmüyordu. Niye? Dedik ya başta. Devletimiz zaten vergisini alıyordu. Bayi satışını gerçekleştiriyordu. Ama işte hani resesyon kısmı artık vatandaşın alım gücünün tamamen okulda okutan bir çocuğu varsa, market, pazar, tekstil, kıyafet, bir bunları gözümüzün önüne koyduğumuz zaman insanların neye geçti insanlar artık arkadaşlar? Temel ihtiyaçlarını önceliyorlar.
Ailesiyle temel ihtiyaçlarını önceliyorlar ve ondan sonra ne varsa gemiden atacak. Hani bir gemidesiniz ve bir şeyleri atmanız gerekiyor artık. Her şey size yük yapacak, batacaksınız. Bir şeyleri terk etmeniz gerekiyorsa artık vatandaş birçok şeyden feragat etmeye başladı. Birçok şeyini bunun dışına çıkarmaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi otomobilde bunun önceliği arasına geliyor. Otomobil evin hayırsız çocuğu gibi çünkü. Çok masrafı var. Çok masraf çıkarıyor. Hani hayırsız bir evlat vardır ya, devamlı aileye zarar verir. Kavga yapar gelir, birinin camını kırar gelir falan. Otomobile de bu gözle bakılıyor. Trafik sigortası, kaskosu, e, muayene ücretleri, yedek parça fiyatı, akaryakıt gibi böyle sıkıntıları birden fazla olunca da arkadaşlar vatandaş bugünlerde görünüyor ki alımı tamamen kesti, durdurdu. Onu söyleyelim. Hatta ailesinde ikinci, üçüncü bir aracı varsa onları elinden çıkartmak istiyor. Bir araçta yolumuza devam ederiz. Bir evimizde bir aracın fazlası bulunmasın. Dediğim gibi tekrar park maliyetleri inanılmaz bir derecede artıyor. Şimdi biz böyle söylediğimiz zaman bir kesim abonelikten çıkacak. Biz böyle söylediğimiz zaman bir kesim bizi linçleyecek. Ne diyorsun arkadaşım, sen ne anlatıyorsun? Dolar kuru, dolar kuru. Zaten ellerinde avuçlarında dolar kuru var arkadaşlar. Kur bugün on sekiz lira. Bakın bugün on sekiz lira. Burayı altını çiziyorum. Eğer böyle olmazsa gelin bu videoya istediğiniz her şeyi yazın. Bu kur yarın on liraya düşsün. Bakın bugün on sekiz lira, yarın on liraya düşsün. Eğer bu memlekette otomobil, gıda, tekstil, beyaz eşya bir şeyin fiyatı düşerse ben bu kanalı da kapatırım. Bakın dolar bu ülkede dolar artar, fiyatlar artar. Dolar düşer, hiçbir şey düşmez, sadece yatay seyreder. Ve ama nedense ne hikmetse herkesin dilinde bir kur vardır. Herkes bu kura sığınır. Kur artıyor, kur artıyor. Tamam, kur artarken zam yapılır. Kur düşerken de hiçbir şekilde fiyatlar düşürülmez. Vatan hepimiz birbirimize yapıyoruz. Ne yapıyorsak bu ülkede arkadaşlar hem alıcı tarafta olun hem satıcı olun. Hem bir evde oturuyorsanız kiracı olun hem ev sahibi olun. Patron olun, işçi olun. seksen beş doksan milyon bir ülkede aslında dönüp dolaşıp yaptığımız her şeyi birbirimize yapıyoruz. Ve dönüp dolaşıp bugün sen birine zarar veriyorsan yarın o sana zarar veriyor. Sen yaptığın sektörde diğerine kazık atıyorsun, diğeri de sana kazık atıyor. Biz artık bunu gerçekten çok içselleştirdik. Otomobilde de böyle yaptık, konutta da böyle yaptık, gıdada da böyle yaptık, tekstilde de böyle yaptık, beyaz eşyada da böyle yaptık. Birçok alanda yaşam tarzımız haline getirdik. Altta kalanın sesini duymadık. Altta kalanın canı çıksın politikası izleniyor. Efendim Parası olanlar otomobil fiyatlarının artması umrunda bile olmuyor. Hatta bundan zevk alıyor. Ya ben bazı yorumlarda görüyorum bunu. Otomobil fiyatları artınca böyle yağ alıyor. Dört keşi oluyor. Otomobil alamayanlara bir empati yapamıyor. Bak, otomobil alamayan veya otomobil fiyatlarının yükselmesine veya yarın kendisinin otomobilini değiştirmesi gerektiği zamanki duruma kesinlikle e, bir rahatsızlığı yok. O yüzden arkadaşlar otomobil piyasasında maalesef bir yıldır biz oturup gerçek anlamda otomobili konuşamıyoruz. Burası böyle sahipsiz bırakıldı. Burası başıboş bırakıldı. Başıboş bırakılınca da buraya böyle bir sürü kurtlar dadandı. Geldi burada elini kolunu sallayarak istedikleri her şeyi yaptılar. İstedikleri her şeyi yaptılar ve bugünkü Türkiye'nin en büyük üç sektöründen birisi olan otomobil sektörü. İnşaat, tekstil ve otomobil. Ülkemizin lokomotif olarak, gelir olarak, en çok iş gücü olarak katkı veren otomobil sektörüdür. Ve bu sektörü el birliğiyle öldürdüğünüz zaman bunun hiç kimseye de bir yararı olmayacaktır diyelim. Son olarak söylemek istediğim şu. Bu rakamlarla alım gücünün olmadığını anladıkları zaman zaten bir hamlenin geleceğini bekliyorum. Konutta gelen bir hamle var. Bakın konutta. Çünkü konut tarafı da inanılmaz bir durumlara geldi. Cidden çok sıkıntılı. Hem kira artışları hem de eğer konut almak isteyen bir vatandaşın evin ana fiyatı çok çok artmış bir durumda. İster kiracı olun, ister ev almak isteyin. İkisinde de oldukça konutta sıkıntılar vardı. Aynı sıkıntıların çok daha fazlası otomobilde var. Artık otomobilde de radikal kararların alma günü geldi de geçiyor. Ben bunlardan ikisini bu kanalda bir yıldan uzundur söylüyorum. Bir, ikinci el ithalatı. İki, yedi eminlerde yüz binlerce çürüyen otomobil. Bakın bu işin can suyu olur. Otomobil sevenlerini, otomobil binicilerini çok daha fazla üzmeyelim. Gerçekten otomobil bir yıldan uzun bir süredir kan ağlıyor durumda. Efendim kanalımıza abone değilsek Otomobil Dünyası kanalına abone olun. Biz burada arkadaşlar süre dolsun. Geleyim şurada iki kelam edeyim. Gideyim derdine değiliz. Gerçekten bu otomobil tarafının sıkıntılarını uzun bir süredir anlatıyoruz. Bizi uzun bir süredir dinleyenler farkındadır. Siz de Otomobil Dünyası kanalına katılın. Sesimiz daha hür ve daha güçlü bir şekilde çıksın. Efendim bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.